Bakmadan.
Bakmıyorum.
Tamam. Şimdi ben yok, çıkmadı. Baba. Çıktı.
Aldım. Ben aldım.
Hadi Latife koy. Çıktı. Evet ben. Hah, çıktı.
Çıktı.
Aldım. Baba. Aa, bu sefer baba çok kazandı ya.
Oo, al. Evet.
Hadi kim? Latife. Aa, ya ben.
O aldı Latife.
Olmadı.
E ben?
Olmadı. Latife.
Oyna.
Oyna. Yok.
Yok, bende mi?
Ben.
Son
Aldı, oldu.
Oldu. Aldım. Oldu.
Aa, oldu. Tamam.
<laughs> Latife oldu.
Ben yendim ya.
E ben oldum.
Yok, bir, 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 bir.
Kimde ne kadar var?
Bir.
Sende ne kadar var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Dört tane.
Aferin sana.
<laughs>
Çak.
Bir, iki, üç, dört, beş tane var bende.
Yes. Beş tane. Hadi baba çak.
Sen de? Bir, iki, üç, dört,
<laughs>
Ben yemeğe de bakayım.
beş, altı. Altı tane.
Altı. Sekiz değil ama. Sen kazandın.
B, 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 B.
Be, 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 be. <laughs>